Yo yo yo. Merhaba YouTube. Bugün sizlerle beraber Baldi Basics oynuyoruz. Baldi Basic en son 10 yaşımda falan oynamıştım. Ama bilemiyorum. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Klasikten devam edelim. Yes. Story mode oynayacağız. En son 10 yaşımda falan oynamıştım.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Yes, merhaba merhaba. Math eşittir more math.
Now it's time for everybody's favorite subject.
8 2 artı 8 10
Math. Uh-huh. You got it.
0 8 9 10 11 12.
Problem good one. Problem 3. 8. Good one.
Çok iyisin dedi.
Great. Come here and get your prize.
Tabii ki de.
A shiny quarter.
Tabii ki de hocam, sağ olun.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Then, when you find something you can use it on, you need to collect two the item on the object with the quarter selected.
Baldi says benden saklanamazsın.
That's how you use items, you know.
Haha.
Problem 1.
7 3 eksi 7.
3 minus x equals.
7 eksi 3 yani 7 6 5 4 olması lazım. Ne? Nasıl? Ne? Ananı sikeyim. Geliyor. Orospu çocuğu gelme. Hocam. Hocam niye bu kadar kızdınız ki şimdi, ne alaka? Ne alaka hocam? Ayıp değil mi hocam? Bir soru çözemedik sadece ya. Hocam pardon. Olabilir. Bir şey aldık. Dostlar. Koşacağız. Bakalım. Enerjimizi yenilememiz lazım. Enerji dolmuyor hareket ederken. Fullleyelim enerjiyi. Yes. Okay. Fullledik enerji dostlar. 7 artı 2. 9. 6 artı 4. O, 12. Ne? Ha. Yo. Hocam. Hocam pardon. Hocam ananı sikeyim. Hocam. Ananı sikeyim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hocam götünüzü